Sen bana niye yalan söylüyorsun? Evde yatıyoruz dedin, yoksunuz.
Evde ya, ya ben e, bizim Serender'deyiz demedim ki sana Kuzey. Bir arkadaşın Serender'indeyiz. E, doğum günü partisi varmış, onu kutlamaya geldik.
Ya bu kapı niye delik?
Kapı değil. Şey, ya dışarıyı daha iyi gözetleyebileyim diye.
Abla neredesiniz siz? Söyle bana, ben geleceğim oraya.
Geliyorum buraya. Biz ya biz pijama konseptli bir partideyiz. Çıkamam ki ben dışarı buradan.
Tamam, söyle kızlar aşağı insin, ben gelir alırım.
Kızlar yine mi? Çıka... Kızlar da çıkamaz Kuzey.
Abla!
Ha, geldim. Gel, Kuzey beni çağırıyorlar. Pasta üfleyecekmişiz. Ayıp olur şimdi kıza, tamam mı abla? Alo, aa, alo, aa, aa, şey.
İyi geceler Kuzey Bey.
İyi geceler.
Ne güzel tesadüf. Ee, siz de mi silah sesine geldiniz?
Silah mı?
Ha, ben silah sesini duyunca Pembe ablaya bir dolanayım dedim yani.
Ne dönüyor burada ya?
Ya ben de anlamadım ki, sesi duyunca baktım sizin kızlar iki adamla koşar gibi gidiyor, bir de Pembe abla.
Ah be abla, bana niye söylemiyorsun bunları? Jandarmayı arıyorum. Adamlardan biri kel miydi?
Ya yok yok şey bu, Kadıoğullarından biri Emin, biri de Osman.
Osman'la Emin mi? Ah Gökçe, ah Mine!
E siz bu çocukları tanımıyor musunuz?
Ya Osman'ı tanıyorum da Emin sürpriz yumurtadan çıktı. Ya nereye gittiklerini biliyor musunuz Aynur Hanım?
Ayfer.
Ayfer'e mi gittiler? Kim Ayfer?
Ayfer benim ya.
Hadi ya.
Kızlar da sırma saçlı Emine gittiler.
Siz sırma saçlı Emin'in evini biliyor musunuz?
Biliyorum. Götüreyim mi?
Buyurun.
Zevkle.
Ya açılın bakayım, açıl bakayım, açıl bakayım. Gökçe, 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 Mine, Mine, Mine. Bak, bak şu kızı savuranla. Şu an nerede ha? Bak bak, şu kafasına bastıkları benim kızım. Aferin, aferin kızlar. Ben yetiştirdim bunları.
Ha, belli sizden oldukları. <laughs> Tebrik ederim.
Yalnız dikkat ediyor musun? Çok uyumlular, çok hırçınlar. Bak birinin kafasını yere vuruyorlar, öbürü de öbürüne tekme atıyor.
Vallahi bayağı doğallar, aynı sizin gibi.
Aynen. Bir de şimdi doğal ortamlarını buldular ya. Baya baya bana benzemeye başladılar.
Vursana tek, tekmeyi.
Tutar mısın şunu?
Ne oldu?
Lan!
Yiğide bak, sesi bile yetiyor ya.
Mine hep sürülüyor. Gökçe vur.
Bırak lan o telefonu. Çakma Legolas. Sen de bırak Frodo.
Hoş geldin Uzay abi, saygılar. Kim oğlum bu adam?
Gökçe ile Mine'nin babası. <laughs> Ne bakıyorsun oğlum? Telefonla çekeceğinize ayırın şu kızları. Dolandılar birbirlerine.
Ne? Ne? Tamam, bu kadar. Hadi bakayım.
Allah! Kuzey, hoş geldin kardeşim. Ya sana sarılmayı çok isterdim ama gördüğün gibi ellerim dolu.
Kızlar, sizle gurur duyuyorum. Abla sana da aşk olsun. Niye yalan söylüyorsun bana? Hani kızlarla yatıyordunuz?
Yok kardeşim, bizde yalan yok. Gördüğün gibi yatıyoruz. Bir şekilde de olsa yatıyoruz. <laughs>
Hadi iyi geceler baba. İyi geceler baba.
Ne gülüyorsunuz lan? Gülmeyin lan, dağılın. Hızlıca hadi. Hızlı. Koşar adım. Gülme.
Temas yok.
<laughs> Temas var. Lan sen daha akıllanmayacaksın mı? Benim öldürmem mi lazım lan senin akıllanman için?
Ölsem de vazgeçmeyeceğimi söylemiştim Kuzey.
Önce öleceksin, ondan sonra vazgeçeceksin. Lan!
Baba!
Önce öleceksin, ondan sonra vazgeçeceksin lan!
Baba bırak lütfen.
Senin için yaşayacağım Feride. Senin için. Senin için.
Hala Feride diyor lan. Ulan hala Feride diyor. Ben senin Feride diyen dilini koparır sana yediririm lan. Koparırım.
Baba bırak, öldüreceksin adamı lütfen.
Yeter, yeter. Yeter, yeter. Bir sıkımlık canı kaldı herifin.
Yetmez. Canını da alsam yetmez.
Yeter ula. Canlı cenazeye çevirdin herifi.
Baba yapma ne olur bak. Bak kendini düşünmüyorsan bizi düşün lütfen.
Kızın doğru değil. Mahpusa girsen ne olacak? Kim sahip çıkacak kızlarına? Haydi yürü.
Yürü. Geç. Ha otur şuraya. Ula zaten deliydin, yaşlandıkça iyice deli olmuşsun. Şu elinin yüzünün haline bak.
Sen asıl o şerefsizin elini yüzünün haline bak. Nasıl vurdum ağzını burnunu kırdım.
Ula az daha adamı öldürüydün, bir de övüneyim misin? De bakayım ba. Ne derdin var senin bu herifle?
Tefeciyi başıma bu sardı. Meğer tek derdi Feride'ymiş. Borçlarına karşılık Feride'yi istedi.
Vay ırz düşmanı vay.
Sen olsan ne yapardın?
Çeker vururdum.
İyi fikir.
Dur ula dur. Otur. Kuzey dur dedim. Otur ula. Otur. He. Vurup da ne edeceksin? Adam mezara, sen de mapusa. Olan yine kızların olacak.
Bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ama haklısın Yıldız.
Ben her zaman haklıyım. Gel. Ay! Oy! Acıdı mı? Geçti mi acısı?
Geçti.
He. E, sen de acık sakin olmayı öğren. Yaşının adamı ol, kaç yaşında adamsın.
Sen ne dengesiz kadınsın ya. Demin çeker vururdum diyorsun, şimdi sakin ol. Hangisini yapayım?
Ula sen bana dengesiz mi dedin? Bana dengesiz mi dedin sen?
E bazen şirazen kayıyor.
Ben şimdi senin şirazeni bir kaydırırım.
Bak yine yaptın. Hep vur, hep kır, hep şiddet, hep kaba kuvvet.
Ula başka dilden mi anlayın?
Sen başka dilden mi anlayın?
Abla, abla koşun. Jandarma geliyor.
Eh, al. Ayıkla şimdi pirincin taşını.
He. Dediğim gibi sayın savcım, bu adamın ilk vukuatı değil. Daha önce de ben yokken evime gelmiş, kızlarımı tehdit etmiş. Ben de tekrar kızımın yanında görünce kendimi tutamadım.
Tüm bunlar sizi haklı çıkarmaz biliyorsunuz.
Ben bir baba olarak yapmam gerekeni yaptım. Pişman değilim.
Anlıyorum. Dua edin Çetin Bey yoğun bakımdan çıksın. Eğer çıkamazsa bu sizin için çok kötü sıkıntılar doğurur, haberiniz olsun.
Peki tutuklu muyum?
Şehirden ayrılmamak kaydıyla serbest bırakıyorum. Şurayı imzalayıp çıkabilirsiniz.
İyi günler savcım.
İyi günler.
Baba! Baba. Ne oldu baba, ne dedi savcı?
Şimdilik yırttık.
Allah'ım çok şükür ya, seni hapse atacaklar diye ödüm koptu.
Kızım daha dur, bir şey bitmedi. Bu Çetin yoğun bakımdan çıkamazsa artık görüş günlerinde don atlet falan getirirsiniz babanıza.
Hepsi benim. Hepsi benim yüzümden oldu. Hepsi benim yüzümden oldu.
Kızım seninle ne alakası var?
Evet Feride ya, bir psikopat için kendini mi suçlayacaksın?
Eğer o Çetin bana aşık olmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı.
Feride, o aşık maşık değil, hasta, ruh hastası.
Allah seni kahretsin Çetin, Allah seni kahretsin. Öl geber de kurtulalım artık senden. Ya abla saçmalama, ağzından yel alsın. O manyak yaşasın diye bizim şu an dua etmemiz gerekiyor.
Tamam, tamam hayatım, geçti. Geçti.
Babyface, ayrıl da gel. Gel bakayım buraya. Ne bakıyorsunuz? Gelsenize buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Siz Kuzey'in kızlarısınız. Güçlü olacaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık. Ah. Oh. Bitti. Evet. Ne oldu, bitti mi, geldik mi?
Vallahi ablacığım seni tebrik ederim. Kendi rekorunu kırdın. Bir saat otuz yedi saniye elli sekiz salise.
Kartallar yalnız uçar, zirve yalnızlar içindir. Bravo.
Kızım sen bu Yıldız'la çok mu vakit geçiriyorsun?
Vallahi baba bana kendimi ve kardeşlerimi savunmayı öğretiyor.
Başka bir şey öğretse şaşardım zaten. Hep şiddet, hep kaba kuvvet.
Nerede o kaçak müteahhitler? Beni ne hale soktunuz? Bana ne
Abla, abla.
Ya güzelleşmek istiyorum dedin, güzelleştirdik. Daha ne istiyorsun be? Evet.
Ben size beni Türkan Şoray'a benzetin dedim. Siz beni Cem Malı mörülü morulu yaptınız.
Abla, abla. Ne yapayım kızım, ben de yiyorum arada işte.
Acıdı.
Hala tamam tamam, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey, hadi.
Abla sakin ol.
Bırak beni. Geberteceğim onları, bırak.
Abla.
Bırak. Bırak geberteceğim.
Abla, abla sakin ol. Kurban olayım, sakin ol.
Hayır, gençliğimi öldürdüler beni, maskaraya çevirdiler.
Abla, abla, abla bırak onlar utansın, kurban olayım. Sen çok güzel olmuşsun ablacığım, vallahi.
Va, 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 vallahi mı?
Evet. Vallahi ben böyle bir boy, böyle bir poz, böyle bir güzellik görmedim canım ablam. Seni kaybedenler utansın be abla.
E yani.
Vallahi çok haklısın. Doğru söylüyorsun Kuzey'im.
Söylüyorum tabii abla.
Be- beni kaybedenler utansın değil mi?
Tabii.
Olsun ama ben yine... Ama ben yine kıvırtacağım, kıvırtacağım, kıvırtacağım.
Yorulur o, yorulur.
Kabartacağım, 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 kabartacağım.
Gitar mi pili?
Hidayet, Hayrullah, Erdi. Gelin bakalım.
Rastgele Turgut Reis.
Sağ ol, sağ ol Kuzey, sağ ol da sen Sefer Reis'i bekliyorsun herhalde. Daha çok beklersin.
Niye?
Kendine izin vermiş, balığa çıkmayacağımış, haberin ola.
Tamam senle geleyim o zaman.
Yo, olmaz Kuzey. Sefer Reis'in kesin talimatı var. Kuzey'i başka teknelere yar etmem dedi. Sade ben değil, hiç kimse senin teknesini almaz Kuzey. Bilgin ola.
Yine bize ambargo kondu desene.
Hop, Miço! Nereye gidiyorsun? Abim yok diye işten kaytaracağım mı sandı? Bana böyle senin gibi soyka galasıca, külek kafalı, fasulye sırrı bir Miço lazım.
Sana mı Miço lazım?
Ee, ne oldu, beğenemedin mi? Abim yokken kaptanlık bağa geçer.
Ya bir git Allah aşkına, sen leğende kağıt gemi yüzdüremezsin. Kaptan mı olacaksın?
Uh hey! Ula senin yaşından fazla sefere çıkmışlığım vardır benim. Haberin var mı senin?
Ya he he.
Aha, doğru değil. Yıldız Kaptan, sen bugün balığa çıkacak mısın?
Eh.
İyi, o zaman biz balığa çıkmayalım. Denizi kurutur, bize hiçbir şeycik bırakmasın. Boşu boşuna mazot yakmış oluruz.
E kısmet be Turgut Reis. Ne çıkarsa bahtımıza.
Eh, size kolay gele. Hadi rastgele.
Hadi sağa da rastgele. Yunus, Emre, Ali abi, Mustafa. Haydi siz de gelin. Ula sen ne duruyorsun Gargamel? Takıl peşime.
Tüm gemiler, tüm gemiler. Burası Türk Radyo. Denizlerimize ait son beş saatlik hava tahmin raporu Kanal on altıdan sunulacaktır. Umuma duyurulur.
Dikkat et, dikkat et.
Tüm gemiler, tüm gemiler. Burası Türk Radyo. Samsun Ordu arası kuzey ve kuzeydoğu yönünden beş ila yedi kuvvetinde, zamanla dokuz kuvvetinde fırtınamsı rüzgar beklenmektedir. Tüm denizcilerimize duyurulur.
Duymadın mı anonsu? Fırtına çıkacak diyor. Nereye gidiyoruz daha?
Benim kitabımda dönmek yok. Tam yol ileri.
Ya arkadaşım, fırtına kopacak diyor. Biz daha nereye gidiyoruz? Dönelim.
Ne oldu Miço? İki dalga gördün diye hemen ödün koptu.
İki dalga görünce mi? Fırtına diyor, fırtına. Hepimizi denize mi dökecek?
Ee, boğulmaktan korkuyorsan tekneye binmeyecektin. Ula şu haline bak. Utanmasan ağlayacaksın karşımda çocuk gibi.
Keçilik etme. İnadın yüzünden fırtınanın gözüne gözüne gidiyoruz hala. Dönsene Yıldız.
Miçoların kaptanlarına emir verdiği ne zamandan beri görülmüş? Ben dönmüyoruz diyorsam dönmüyoruz, o kadar.
Yıldız, fırtına kuzeyden geliyor diyor, anlasana.
Sen benim neyi anlayıp anlamadığımı nereden bileceksin ula? Senin yokluğunda kaç tane fırtına atlattım ben, haberin var mı senin? Aa böyle tekne alabora olacak diye gözümün içine baktılar da yine tekneye liman ulaştırdım evelallah.
Şov yapma bana. Çoluğum çocuğum var benim. Senin inadın yüzünden onları kimsesiz bırakmayacağım, anladın mı? Döneceğiz dedik.
Bana bak Miço. Tek ıslığımla seni derune, en derune yollattırırım, anladın mı beni? Çek arabanı haydi.
Yahu kadın, niye anlamak istemiyorsun? Batacağız diyorum. Batacağız.
Yapma ya. Zeka küpü seni. Asıl dönersek batarız. Fırtınanın ortasında kalırız. Bizim de bir bildiğimiz var herhalde.
Neymiş bildiğin ya?
Sığınacak bir yer.
Sığınacak bir yer. Ya da gel. Dikkat et ha. Dikkat et.
Hop hop. Aile Var.
Aile var derken?
E sen beni ne sandın? Benim yanımda mı soyunacaksın?
E ne yapayım? Zatürre mi olayım Yıldız? Üstümdeki ıslak şeyleri çıkartıyorum. Sen de şu sobayı yak da kuruyalım.
Allah Allah! Sen beni karın sandın herhalde. Bir de burada mı kalacaksın? Çık dışarı haydi.
Nerede kalayım ya? Teknede yer yok. Çıkayım yağmurda mı oturayım?
Nerede kalırsan kal. Benim gibi iffetli bir kızın yanına kalamazsın. O yüzden haydi ikile, haydi.
Ya itmesene. Şurada iki dakika kuruyayım ya.
Hayır efendim, şimdi gideceksin. Haydi, haydi.
He? Tamam be. Zaten senin çeneni çekmektense giderim yağmurda otururum daha iyi.
İyi, memnun olurum Gargamel.
Sen kendi tipine bak ya. Sen bir yan dön bakayım.
Niye?
Dön dön yan dön.
He, döndüm, ne oldu?
Ha? Şeylere benzedin işte.
Neye?
Ağaç kakanlara. Kırmızı kırmızı kafam var. Aa böyle ibi biyin de var. Zaten aynı işi yapıyorsunuz. Onlar ağaç kakıyor, sen benim kafamı.
Ula ben şimdi senin kafanı bir kakarım.
Bir dakika. Ama güzel hayvandır, senden güzel olmasın.
Bak hala konuşuyor. Çık ula dışarı.
Evet.
Sensin ağaç kakan.